Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşımızla vs atacağız. Evet, girmedi neyse. Bu arada cihaz şarjı çıkarayım da kasmasın diyelim. Evet, umarım güzel bir video olur. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bakın, telefonun şöyle bir sorunu var. Döndürülmüyor, sadece jiroyla döndürülüyor. Öyle bir sorunu var, anlamadım. Bunu düzelteceğim en yakın zamanda.
I need a weapon.
Bir sürü ayarla oyna oyna oyna. Türkçem gitti. Kendi telefon ayarları değiştirmiş nedense.
The blue team has scored for the first time.
Çok kasıyor aga ya.
Cover me.
Ay, çok güzel. Aga.
Reloading.
Yemedi ya.
Cover me.
Ay, çok kötü oynadım da orada biraz.
Reloading.
Ama bak cihaz şu an şey modunu açtı.
Killing spree for the blue team.
Şu an biraz iyileşmeye başladı. Onun cihazı kaç FPS? 45 miydi ya sanki? Olmadı, ne yapıyorum ben? Ayar mı yapıyor acaba? Quit mi attı lan? Ay. Abi ne yaptım ben la? Abi cihaz harbi şaka maka kasıyor.
Reloading.
Abi çok kasıyor la. Hayda. Oğlum iPad'im olsaydı şu an var ya.
Reloading!
Oy. İzle. Ananı. Vallahi gidiyorduk. Aa! Abi ben ne yaptım ya? Biliyor vurur ki oradan beri. Genellikle oradan bug'dan dolayı vurulmuyor. Nerede bu? Abi HS'ye artık yeter bu ya. Ayarı valla. Cihaz çok kasıyor aga.
Reloading!
Abi oha. Hayvan gibi duvar yedik.
Cover me!
Oy sefa başlıyor. Oğlum benim cihaza kasmaya başlıyor ama. Ananı. Ananı. Oğlum mermi atamadı çocuk. Dönmedi lan. Bak bir saniye. Aa, dönmüyor.
Reloading! Cover me!
Nasıl yapacağız oğlum bunu biz? Yemiyor ki.
Reloading!
Gel. Çok güzel yedi. Bak koçum, erkek adam bunları kullanmaz, tamam mı? Nerede şimdi bu?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ananı vuruşu yedik. MS de yükseldi bir an. Vuruşu yedik vallahi. Gel. Koçum bak, erkek adam bunları kullanmaz. Uy, çok pis yedi. Oğlum dikizi neden kapatmıyor bu ya? Kapatsa çok iyi oynayacağım. Dikizi kapatmıyor.
Ananı. Abi çok kasıyor, kasıyor, kasıyor. Arkadaşlar emin olun benim şu an yerimde olsaydınız çıldırırdınız. Ay. Çok güzel yiyor.
Cover me!
Ay. Çok pis yiyor. Abi. Ana, ana. Ay, MS de çok var benim ev internetinde. Ay. Cihaz harbi şaka maka düzeltilmesi lazım.
Reloading!
Ananı kaç. Abi mermi nasıl yemiyor? La bir tane mermi ye la. Hayda. Bak basmıyor telefon. La oğlum. La oğlum. Ya. Ya abi ölmüyor çocuk. Abi. La oğlum.
Killing spree for the red team!
Öl la öl. Vallahi çıldıracağım bak. Çok pis çıldıracağım bak.
Expired!
Hayda.
Cover me! Reloading!
Tamam. Tamam.
No mercy! Cover me!
Abi vallahi çıldıracağım. Abi basmıyor ki şu tuş. Bir ayarlamak lazım. Nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz? Abi yok.
Reloading!
Ananı.
Cover me! The red team doesn't have a lot of time.
Hadi. Allık allık. Ölmüyor la da bir türlü. Mermi de bitti.
Reloading!
Hadi. Ay. Lan mermi bitti, koş. Ha tamam.
Blue team victory.
Tak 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 tak. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.